Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven fakirlikten zenginliğe doğru çekeceğiz. O zaman hadi gelin videomuza başlayalım. Ay iyi ki şu evim var. Şu evim de olmasa gerçekten çok kötü bir durumdayım. Elimi de yıkayayım da. Ay ya da pek yıkamayayım, su parası çok gelmesin. Zaten bir yerden de maaş alamıyorum. Az az biriktirdiklerimle yetinmeye çalışıyorum. Biraz gideyim bari şehre, birileri para verirse. Aa, buraya zengin biri taşınmış yeni. Kapısını çalayım, belki bana para verir. Ding ding.
Kim o ya? Sen kimsin?
Abi lütfen yetime sadaka abi. Abi lütfen abi. Abi hiç param yok abi lütfen. Abi şu karşıda kulübede yaşıyorum. Lütfen bir para ver abi.
Kulübe mi?
Evet abi lütfen para ver abi.
Oğlum bak.
Abi bankadan da para çekemiyorum. Hiç param yok abi.
Allah oğlum benim.
Sağ ol abi, sağ ol canım abim benim, sağ ol.
Biraz daha vereyim, zengin ol.
Oh oh oh, sağ ol abi, sağ ol, yeter bu kadar. Sağ ol abi, sağ ol, sağ ol. Seni çok sevdim abi. İyi ki taşındım bu mahalleye, çok iyi bir mahalledir. Sağ ol abi, çok teşekkür ederim. Üstüme başıma bir şey alabileceğim, yiyecek de alabileceğim senin sayende. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Abi sağ ol, arabana binmeyeyim. Benim bisikletim var abi. Arta kalan son eski modellerden. Ben bununla giderim. Kıyafetçiye alırım bir şey, sağ ol. Hadi bay bay.
Ben sana veririm para.
Tamam abi sağ ol. Para lazım olunca senden isteyeceğim. Aa abi sen burada mı çalışıyordun?
Evet.
Aa canım komşum benim. Tamam ben buradan üstümü başımı bir değiştireyim.
İstersen şunu da alabilirsiniz.
Tamam sağ ol. Ben deneyeyim bir de.
İstersen şunu alabilirsin.
Ben bir de şurada kabinde deneyeyim.
Şunu da alabilirsin.
Sağ ol, çok sağ ol. Oh abi nasıl olmuşum?
Abi bak.
Evet abi ben kuaföre gideceğim. Hadi iyi günler.
Konfor zaten yakın abi.
Evet yakın abi.
Bir sadaka. Tamam.
Kuaför de burası sanırım. Heh geldim. Şimdi arabadan ineyim. Ay ne arabası ya, adam para verince vallahi kendimi çok zengin hissetmeye başladım. Neyse gireyim kuaföre. Evet ben saçımı birazcık kestirmek istiyorum. Ve saçımı tararsanız çok güzel bir model yaparsanız çok sevinirim. Tamam hemen yapıyorum. Ay çok güzel yaptınız. Ellerinize sağlık. Şimdi kuaförde de işim bitti. Eve gideyim. Evde birazcık dinleneyim. Eve de gideyim hemen.
Ay birazcık telefona bakayım da. Paramı biriktirirsem ve o adam da bana biraz destek olursa inşallah yeni bir ev alabilirim. Hemen yeni bir ev bakayım internetten. Aa, bir tane buldum. Hemen arayayım bari. Alo, buyurun. Ben yeni ev bakmak istiyordum. İlanınızdaki iki katlı havuzlu evi görmüştüm. Ha, o ev satılmadı, evet. Bakabilirsiniz yarın saat 2.30'da. Tamam, ben yarın saat 2.30'da bakarım o zaman. Tamam, iyi günler, iyi günler. Çıkırt. Oh, kapattım. Ay birazcık uyuyayım bari de hemen sabah olsun. Piş. Piş. Ah, sabah olmuş. Hemen elimi yüzümü yıkayayım. Oh. Saçımı da tarayayım. Oh. Bir de aynadan kendime bakayım. Gerçekten çok güzel oldum. Evet, şimdi de hemen kahvaltımı yapıp ev bakmaya gidebilirim. Ay şu dünkü kalan pizza da hiç bayatlamamış. Şunu yiyeyim bari. Biraz daha sosyal medyada gezineyim. Şuradan gideyim de. Sanırım diğer mahalledeydi. Öyle hatırlıyorum. Ev de sanırım burası. Ay gerçekten çok güzel bir evmiş. Ay şurası mutfağı. Çok güzel. Şurası çamaşır odası. Burası banyo. Çok güzel. Burası da masa. Oturma köşesi gerçekten çok güzel. Saunası bile var. Jacuzzi'si. Şurada yataklar var. Burada da yataklar var. Burası da banyo. Evim gerçekten çok güzel. Hemen alıyorum bu evi. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.